Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak başkanımızın da öncülüğünde bir farkındalık etkinliği oluşturmak istedik.
Mersin'de Çevre Haftası kapsamında düzenlenen etkinlikte balık adamlar tarafından denizden çıkarılan yüzlerce çeşit atık bu kadarına da pes dedirtti. Mersin Büyükşehir Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi Başkanlığı'nca Çevre Koruma Haftası kapsamında farkındalığı artırmak ve deniz kirliliğine dikkat çekmek için marinada dalış etkinliği gerçekleştirildi. Akdeniz Sahil Güvenlik Komutanlığı'na bağlı balık adamlarla deniz polisi ve itfaiyenin dalgıç ekiplerinin katıldığı etkinlikte dalış yapan ekipler alışveriş sepetinden sandalyeye, cam şişelerden poşetlere kadar yüzlerce atığı denizden çıkardı.
Abi onu bu tarafa koyalım mı ya?
Atıklar vatandaşlar görebilsin diye sergilenmek üzere belirlenen alana bırakılırken denizden çıkanlar bu kadarına da pes dedirtti. Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi Başkanı Bülent Halis Demir, çevre konusunda farkındalık oluşturmak istediklerini söyledi. Marina'daki etkinliğin Mersin Büyükşehir Belediyesi Sahil Güvenlik ve Deniz Polisi'nin ortak çalışmasıyla gerçekleştirildiğini söyleyen Halis Demir, "Deniz araçlarının denizi kirletmesini istemiyoruz. 19 gemiye 36 milyon lira gibi bir ceza yazmak zorunda kaldık. Amacımız ceza değil, amacımız caydırıcılık. Biz Mersinlilerin denize küsmesini istemiyoruz. Bizlerin vatandaşlarımızdan isteği deniz ortamına istenmeyen maddeleri atmamaları, bu konuda duyarlı olmaları" dedi.
Bu farkındalık etkinliği için sahil güvenlik, deniz polisi birlikte bazı faaliyetler yapmaya başladık. Toplumumuzun birçok kesiminin uğrak yeri olan marinada bir dalış etkinliği gerçekleştiriyoruz. Sahil Güvenlik, Deniz Polisi ve Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak itfaiye can kurtaran ekiplerimiz burada. Arama kurtarma ekiplerimiz. Denizlerimiz maalesef bizler tarafından kirletiliyor. Denizler kendi doğal yaşamlarından bırakıldığı zaman bütün canlıların rahatlıkla dolaşabileceği bir ortam. Ama özellikle insan eliyle kirletilmesi bizleri hem üzüyor hem de denizlerimizi bir deniz kenti olan Mersin'in kullanılmaz hale gelmesine neden oluyor. Biz bu farkındalığı vatandaşlarımıza göstermek istiyoruz. Deniz araçlarının denizi kirletmesini istemiyoruz. Bu konuda maalesef dün başkanımız da bahsetti. Yaklaşık yüzlerce denetim yaptık. 19 gemiye istemeyerek de olsan 36 milyon gibi bir ceza yazmak zorunda kaldık. Amacımız ceza değil, amacımız caydırıcılık. Devletimiz de denizlerimizi korumak için yapıyor. Biz Mersinlilerin denize küsmesini istemiyoruz. Denize küsen bir Mersinli olsun istemiyoruz.
Küçücük çocuktan yaşlı insanlarımıza kadar denizin her nimetinden faydalanmasını istiyoruz. Bu amaçla Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi Başkanlığı'ndaki tüm arkadaşlarımızla birlikte ekip olarak elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bizlerin vatandaşlarımızdan isteği denizde lütfen deniz ortamında istenmeyen maddeleri atmamaları, bu konuda duyarlı olmaları, atanları da lütfen uyarsınlar. Bu bir anayasal haktır. Kirletmemek bir anayasal haktır, uyarmak da bir anayasal haktır. Bu konuda vatandaşlarımızdan duyarlı olmasını bekliyoruz.